Herkese merhabalar. Öncelikle işletmemize hoş geldiniz. Bugün MÜSİAD ailesinin programının ilk bölümünü birlikte yöneteceğiz. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Yakup Yücel, endüstri mühendisiyim. Koyunlu Mobilya Yönetim Kurulu Başkanıyım. Firmamızdan bahsetmek gerekirse Koyunlu Mobilya bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Bursa'nın İnegöl ilçesinde kurulmuş bir firmadır. Ürün grubu ve hizmet ettiği bölge olarak da klasik ve lüks mobilyalar üretip bunları nihai ve toptan tüketicilere bin dokuz yüz yetmiş altı yılından beri ulaştırmayı hedefliyoruz. İhracat yaptığımız ülkelerin başında Afrika ülkeleri, Nijerya, Nijer, Uganda, Kenya gibi ülkeler, Amerika kıtasındaki ülke ve eyaletler, Rusya ve çevresindeki Türk ülkeleri ve Avrupa yer almaktadır. Ürün tarzımız gereğince kuruluş yılından itibaren ihracata başlamış bulunmaktayız. Fakat yılın şartları dolayısıyla direkt olarak ihracatlardan ziyade dolaylı ihracatlarımız, akabinde direkt ihracatlarımız ve şu anda tamamıyla ihracat ağımızda kendimiz ihracatlarımızı gerçekleştiriyoruz. İhracat noktasındaki en ilginç deneyimimiz şu olabilir. Ürün yüklemesini yaptığımız bir konteyner Afrika'ya gidecekken yolda korsan saldırısına maruz kaldı. Konteynerlar denize düştü. Sonrasında denizden toplanan konteynerların tabii içerisindeki ürünler su almıştı. Hem müşteri büyük bir sıkıntıya girmişti hem de armatörler büyük bir sıkıntıya girmişti. Böyle bir anımız var. İhracattaki en iyi deneyimimiz iki bin yirmi veya yirmi bir senesindeydi sanırım. İstanbul Fuarı'na katılacaktık. Fakat fuar standımız konum itibariyle biraz kör ve aslında beklemediğimiz bir yerdeydi. Hatta fuarda bir hafta kalaya kadar katılmayı düşünmüyorduk. Fakat fuara katılma kararını tekrardan aldığımızda çok büyük bir maliyetler veya çok iyi bir stand yapmadan katıldık. Ve o sene bizim en iyi iş yaptığımız, en iyi fuar dönüşü aldığımız sezondu. Onun birçok kaynakları var. İşte o sene tam anlamıyla Rusya pazarı Türkiye'ye açılmıştı. Daha sonra işte Allah'ın bir lütfu, katıldığımız yer kör nokta olmasına rağmen oradan bir giriş kapısı açtılar. Ve bu dolaylı olarak yaşadığımız en iyi tecrübeydi. Birden fazla ülkede ihracat müşterisi yakalamıştık. Bir kere güçlü bir ihracat firması olmak istiyorsanız ilk başta şu adımları gerçekleştirmemiz gerekiyor diye ben şahsi olarak bir düşünceye sahibim. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru ürünü doğru fiyatta üretip veya fason bir şekilde ürettirip doğru müşteriye sunmamız lazım. İlk başta bir pazar araştırması yapmamız lazım. Çok güçlü bir pazar araştırmasından sonra ihracat sektörüne girmek lazım. İhracat yolunda adımlar atmaya başlamak lazım. Çünkü ihracat pazarı sürekli genişleyen, kendini yenileyen, büyüyen Bu aynı kapsamda da küçülen bir pazar. Sadece yerel olarak Türk rakiplerimiz veya İnegöl'deki mobilyacı rakiplerimizden ziyade farklı ülkelerdeki, farklı bölgelerdeki rakiplerimiz de olacak bu pazarda. Kendimizi kıyas edeceğimiz doneleri çoğaltmamız lazım. Kendi bölgemize göre değil, kendi kültürümüze göre değil, satmak istediğimiz bölge ve kültürdeki doneleri, envanterleri toplayacağımız bir pazar araştırması yapmamız lazım. Diğer bir husus da pazarlar sürekli değişiyor. Gerek politik, gerek siyasi, gerek kültürel, gerek ekonomik yönlerden dolayı pazarlar sürekli değişiyor. Yani Afrika pazarına herkes çok hızlı ürün üretip satabilirken aslında siz Afrika pazarına ürün üretmek için çok geç olabilirsiniz. Doğacak sebeplerden dolayı Afrika pazarı kapanma yolundadır aslında. Veya tam tersi, şu anda Rusya'da bir savaş var. Bu zamana kadar herkes Rusya'ya tırlarla ürün satıyordu. Fakat şu an Rusya pazarına çıktı ve siz Rusya pazarına üretim yapmak istiyorsunuz. Yanlış zamanda yanlış ürünü üretmemek için çok geniş bir pazar araştırmasından sonra yapmak istediğiniz ürünü belirleyip, satmak istediğiniz bölgeyi belirleyip doğru fiyattaki ürünü üretmemiz lazım. Çünkü dediğim gibi tek rakibimiz kendimiz değiliz. İşte Çin'in bir İpek yolu ticareti var. Çok geniş bir kapsamda. Dünyanın her yerine çok hızlı sevkiyatlar, teslimatlar yapabiliyorlar. Çin'deki üretim yapan firmaları tanımak lazım. Hangi kalitede, hangi fiyat bandında ne üretiyorlar? Veya Çin'in dışında başka hangi ülkeler var? İtalya ne üretiyor? Özbekistan kendi içerisinde üretime girmeye başladı. Daha önceden Türkiye'den ihraç ettikleri malları. Neden üretime girdiler veya ne üretiyorlar? Bunların sıkı bir takipçisi olup hangi ürünü hangi fiyatta üreteceğimizi belirlememiz lazım. Akabinde direkt ben ürün yaptım, bunu ihracat etmek istiyorum. Çok yanlış bir kavram olacaktır. Evet, belki işin başında ürün ihracatını yapabilirsiniz ama bu çok güçlü bir ihracat ağına dönüşmez. Sürekli gündemi ve ekonomiyi bu noktada takip etmek lazım. Akabinde doğru ürünü doğru fiyatta ürettikten sonra kendi markanızın bilinirliğini arttırmanız lazım ihracat yapmak istiyorsanız. Ya çok kökenli bir markaya sahip olmanız lazım ya da çok bilinir bir markaya sahip olmanız lazım. Çünkü yerel kapsamda sizi birçok firma, birçok kişi, birçok kuruluş tanıyor olsa bile yurt dışında sizinle ilk kez ticaret yapacak firmanın bir güvene ihtiyacı var, bir bilinirliğe, bir popülariteye ihtiyacı var. Neden dünyada bir sürü firma, bir sürü ürün varken sizinle çalışayım sorusunu iyi cevaplaması lazım. Yurt dışında fuarlara katılımcı, yurt içindeki ihracat fuarları var. İstanbul'da düzenlenen, İnegöl'de düzenlenen, Kayseri'de, İzmir'de düzenlenen bu fuarlara katılımcı olarak gidilebilir. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da yine aynı şekilde Afrika pazarı için B iki B toplantıların gerçekleştiği, firmaların buluştuğu bir kongre oldu. Bu tarz yerlere katılmak gerekebilir. Bu anlamda ihracata başlamadan önce firmanızın altını doldurmanız lazım. Çünkü ilk ticaretleri yapmak insanlarla çok zordur. O ilk güveni sağlamak çok zordur. Ya ilk ürünü satmak için çok ucuza satmanız lazım ya da çok bilinen bir firma olmanız lazım. Karlılıktan vazgeçmemek için firmanın temellerini doldurmak daha mantıklı. Veya günümüz dünyasında bunu dijitalleşerek de yapabiliriz. Sosyal medya reklamlarından yapılabilir. Remarketing alınabilir. Farklı mecralarda firmanızı canlı yayınlarla, B iki B toplantılarla, sanal fuarlarla tanıtabilirsiniz. Ama kesinlikle bunun altını doldurmak lazım. Çünkü dediğim gibi en önemli problem firma neden seninle ticaret yapmalıyımın cevabını verebilmek. Yoksa müşteri size bakar, siz ürüne bakarsınız. Böyle bir diyalog gerçekleşir ve kalır. Bu bir ticarete dönüşmez. Akabinde bunun ticarete dönüştüğü noktada bu müşteriyi kaybetmemek için en başta yapmamız gereken bazı şeyler var. Ürünü müşteriye tanıttığımız kalitede ürünü imal edip, müşteriye söz verdiğimiz teslimat tarihinde ürünü hazır edip, sağlam bir şekilde konteynere veya tıra hangi yolla bu yurt dışına çıkacaksa onun yüklemesini yapıp, operasyonel kısmını, işin background kısmını profesyonelce yönetip, müşteri istediği takdirde dilediği bilgiyi sağlayacak personelin ve envanterin olması. Siz malınızı kusursuz yaparsınız, kusursuza yakın yaparsınız, ürünün paketlemesini güzel yapmazsınız, ürün konteynerde hasar görür. Veya siz her şeyi yine kusursuza yakın yaparsınız fakat konteynere yüklenmesi sırasında doğru yükleme stilini yapmadığınız takdirde geminin içerisinde sürekli hareketli halde konteyner hareket ediyor, gemi hareket ediyor. Eğer sağlam bir yükleme yapmadıysanız içine koyacağınız ürünler, siz ne kadar sapasağlam ürün de yapsanız, ne kadar güzel ambalaj malzemesi de kullansanız, yüklemeden kaynaklı hatadan yine başa dönüp müşteriye hatalı, kusurlu bir ürün gidebilir. Veya bunların her birini geçtik. Müşteriden kaynaklı bir problem var. Bir S S H dediğimiz satış sonrası hizmet var. İhracat müşterisine birincisi hızlı, ikincisi tam bir şekilde sağlayamazsak bu müşteriyle ikinci bir ihracatı gerçekleştiremeyiz. Çünkü bu sefer başa döneriz. Müşterinin şu sorusunu olumsuz yanıtlarız. Neden seninden ürün almalıyım? Bu zincirin halkalarından bir tanesi eksilirse veya koparsa müşteriyi yine kaybedersiniz. İhracat yapmak dıştan bakıldığında kolay bir zanaat gibi gözükse de aslında kendi içerisinde çok meşakkatli bir şey ve bitmeyen bir süreç. Bugün birine mal satarsınız, bir ayda teslim edersiniz, yaparsınız. Fakat bunun derdi üç ay sonra başlar. Adam bir ayda bunu Amerika'daki deposuna indirir. Depoya indirdiği malı hiç açmaz. Ürün orada bekler. iki ay sonra deposunu açar. O zaman bir sorun doğar. Biz müşteriye dersek ki sen bu malı üç ay önce aldın, niye şimdi bana geri dönüyorsun? Yine müşteriyi kaybetmiş oluruz. Pazarda ayakta durmak çok zor. Tek seferlik ticareti başlatmak zor ama tek seferlik ticareti kaybetmek başlatmaktan daha kolay. İhracatın devamlılığı için kendi firmam için düşündüğüm bu adımların herhangi birinde bir kopukluk olmaması lazım. Bunlarda başlayan kopukluk domino taşı etkisiyle müşteri kaybına yol açacaktır. Bir müşteri size üç müşteri kazandırabilirken bir müşteri aynı zamanda sizden dokuz tane de müşteri kaybettirir. Bu satış pazarlamada anlatılan tekniklerden bir tanesi. O yüzden ihracatta da devamlılığı arıyorsak kesinlikle müşteriye kaybetmememiz lazım. Bu dengeyi iyi kurmak lazım.
Malı ürettik, malı pazara çıkardık, doğru fiyata doğru ürünü de ürettik, doğru müşteri kitlesini de bekliyoruz ve ürünü sattık. Hiçbir ürün kusursuz değildir. Kusursuzluk yalnızca evreni yaratan Allah'a mahsus bir şeydir. Ama kusursuzluğa yakın olan bu ürünlerde doğan kusuru yalnızca feedbacklerle, yani geri beslemelerle daha iyi bir hale getirebiliriz. Veya bir sonraki üreteceğimiz ürünü bir öncekinden daha iyiye yine feedbackler aracılığıyla daha iyi bir hale getirebiliriz. Ürünü teslim ettik. Müşterileri aramaktan çekinmeyelim. Ya şu parayı alana kadar herkes müşteriyi hep arar. Parayı aldıktan sonra firmaların çoğu müşteriyi unutur veya tekrar ürün satmak istemiyorsa. Ürünü teslim edelim. Ürünün görsellerini isteyelim. Ürünlerden memnun musunuz? Gördüğünüz gibi geldi mi? İstediğiniz gibi geldi mi? Arızası, hatası, sıkıntısı var mı? Sizin için başka yapabileceğim bir şey var mı? Eğer yoksa müşterimiz bizim yurt dışında veya yurt dışında toptan bir müşteri ise şunu sormamız lazım. Bu ürünü sattınız mı? Bu ürünü satarken ne gibi bir zorluklarla karşılaştınız? Veya bu ürünü kolay sattınız, kolay sattıran şey neydi? Çünkü ilk yapmış olduğunuz ürünün belli bir modası, belli bir pazar süresi, pazarda ayakta kalma süresi var. Belli bir süreden sonra ürünün raf ömrü, pazar ömrü, rövanş ömrü, ön planda kalma ömrü bitecektir. İkinci üreteceğiniz üründe ilk ürettiğiniz ürünün iyi yanlarını ve kötü yanlarını yan yana listelediğinizde hangi iyi şeyleri yapmışım, hangi hataları yapmışım, hangi maliyeti fazladan kullanmışım, hangi maliyetten kaçmışım gibi bir artı eksi çizelgesi oluşturmak lazım. Müşterinin taleplerine göre yeni ürünümüzü veya bir önceki imal etmeye devam ettiğimiz ürünün kontrolünü, çekini gerçekleştirip üretimimize devam edersek yine bu sefer de firmamızın raf ömrü daha uzun olacaktır. Modayı da takip edebilecektir, kaliteyi de takip edebilecektir. Müşteri ne istiyor? Firma bunu da bilecektir. Ama ben kafama göre yaptım, oldu, ben beğendim, bu ürünü satalım, ah çok güzel oldu dersek ondan sonra ürün bize bakar, biz ürüne bakarız, satamayız. Aslında firmalar bireysel ihracat hedefleri yerine toplu halde bir araya gelip de birbirini rakip görmekten ziyade işbirliği arasında ben senin rakibin değilim de aynı pazarda paydaşınım diyerek belli bir mecrada buluşup, amacımız ihracat yapmak ya, biz birbirimizin rakibi olmamamız lazım. Farklı ülkelerdeki imalatçılar bizlerin rakibi olması lazım. Bunun için bir araya gelmeleri lazım. Geldiklerinde daha güçlü ürünler üretip, daha uygun fiyatlı ürünler üretip, işte toplu alım yapmak gibi, toplu bir halde fuara katılmak gibi veya ürünleri toplu olarak pazara sunmak gibi. Ve müsiad bunu aslında gerçekleştiriyor ve gerçekleştirmek için hala adımlar atmaya devam ediyor. MÜSİAD'da bir araya gelen firmalar toplu olarak satın alma hedefleri, pazar araştırma raporları, pazarlamacılarını fuarlara göndermeler, toplu halde ihracat yapma isteğiyle firmaları bir araya getiriyor. Bunun gibi bir arada durmayı becerebilirsek Başta İnegöl MÜSİAD'daki firmalar, sonra genel merkezdeki firmalar büyük bir zincir haline gelip, büyük bir kitle haline gelip farklı ülkelerdeki imalatçıların diğer ülkelere ihracatlarına bir rakip olabiliriz. Bir arada olmak her zaman güçlülüktür. Hiçbir zaman kendi arandaki firmalarla rekabet değil, tam tersine birbirinin eksiğini kapatmak ve bir sonraki hamleni nasıl yapacağını görmektir. Biz firma olarak MÜSİAD'ın bu tarz yaptığı programlara katılıyoruz. Birlikte satın alma yapmak için olan toplantılar olsun, pazar payıyla alakalı yapılan araştırmalar olsun. Rövanştaki ihracat ülkelerine nasıl ihracat yapabiliriz? Bunların dijital platformları neler? Hangi mecralardan ulaşabiliriz? Veya ihracat yapma noktasındaki bizim firmamızdan daha tecrübeli firmalar, kurum ve kuruluşların verdiği briefingler ve toplantılara katılarak daha güçlü, daha sağlam bilgiler elde edilebilir ve bunu firmalarında da uygulayabilirler aslında. Ben bu yüzden MÜSİAD İnegöl Şube ailesine teşekkür ediyorum. Daha önce yapmış oldukları birçok toplantı ve briefinglere de katıldık. Bizim firmamız da bu başarılı bir yönde hareket etti. Daha önceki konuşmacılar şubede hangi ülkelere ihracata yönelmeliyiz, İşte Çin'in ihracattaki payı nedir, üretimde nasıl toplu olarak bir araya gelip satın almalar yapabiliriz, pazarlamacılarımız nasıl bir araya getirip farklı ülkelere, fuarlara gönderebiliriz gibi birçok toplantı gerçekleşti ve gerçekleşmeye devam edecek başkanlarımız aracılığıyla. Toparlamak gerekirse güçlü ihracatlar kesinlikle ön bilgi birikimi, ön araştırmalar ve birliktelikle başlar. Akabinde sizin işinize olan bağlılığınızla beraber devam eder. İşimizin peşinden koşup kendi işimizi kendimiz takip ettikten sonra yapamayacağımız hiçbir şey yok. İhracatta da, iç piyasada da başarılı olabiliriz. Bugün ilk bölümde beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda bu programı organize eden İnegöl MÜSİAD ailesine de teşekkür ederim ziyaretlerinden dolayı.